İngiltere'de bir araştırma yapmışlar. Uzun bir araştırma. Diyorlar ki kısaca insanlar çocukken mutlu oluyorlar gençlikte. Sonra orta yaşlarda çok mutsuzlaşıyorlar. Yaşlılıkları zamanında da tekrar mutlu oluyorlar. Şöyle bir U şeklinde düşünmüşler. Başta ve son çocukluk ve yaşlılık mutlu. Aradaki eğride en dibe çöküyorsun ve en dibe çöktüğün, mutsuz hissettiğin yaş da 49 yaş olarak araştırmada belirlenmiş. Bunun sebebi de şu, benim çok hoşuma gitti. İş hayatındaki stres, özel hayattaki sorumluluklar ve gerçekleşmeyen beklentiler ve hayatta yapılan bütün planların gerçekleşmediği ve gerçekleşmeyeceğini kabullenmek ve bunun insanda yarattığı mutluluk ve huzur tekrardan bu U'nun yukarısına çıkmanı sağlıyormuş ve çok daha kendini bildiğin, her şeyi yapmaya çalışmadığın, kendini daha çok sevdiğin, daha az suçladığın bir hayat ve bir ömür yaşıyorsun. Keşke bunun için 50'ye kadar beklemek zorunda kalmasak. Keşke daha erken yaşlarda bunu yapsak. Ben hep kendim için yapmaya çalışıyorum ama hem Türkiye'de yaşamak hem de sosyal medyanın seni sürekli tetiklemesiyle pek mümkün olmuyor. Ama işler kötü gidiyorsa merak etme, bilimsel olarak orta yaştan sonra tekrardan insan kendini tanıdıkça, kabullendikçe kendini ve dünyayı daha iyiye gitmeye başlıyormuş. O yüzden mutsuzsan sabret, 49'da şurada ne kaldı?